Selamun aleyküm cümleten. Ah lan, ah lan, ah lan. Vallahi sana bir şey değil mi? Bak aklımın ucundan geçmez biliyor musun? Dakika on üçte kırmızı kart diyen bir Trabzonspor, maçı kazanamayan bir Beşiktaş. Yani sana bir şey değil mi? Altın tepside sunulan fırsatı elinin tersiyle itti. Kaleyi mi artık geçemediler yoksa e, doğru atak ve iyi bir pozisyon mu yakalayamadılar onu bilemem. Yani çok değişik bir maçtı. Açıkçası uzun zamandır böyle bir maç izlememiştim. Bir kere zaten kırk beş dakika boyunca, hatta yetmiş beş dakika boyunca Beşiktaş tek kale oynadı. Tek kale oynadı. Ve yok olmadı. Tek bir gol. Tek bir gol ve bitmedi yani. Çözülmedi o iş. Uğurcan'a yazar. Valla ben açık konuşayım mı beyler ya? Rashica'nın şutu haricinde böyle bir düşünüyorum Uğurcan'a ne yazılabilir diye. İlk yarıda da birkaç kurtarışı vardı ama ikinci yarı Rashica'nın şutu haricinde Uğurcan'a yazabileceğim bir durum yok ya kanka. Sizin var mı mesela şu şut da vardı? Belki ben hatırlamıyorumdur. Rafa Silva'nın o topukla bıraktığı güzel ve klas şut haricinde, ya şut demişim işte. Başka ne vardı mesela? Kanka Mario diyorsunuz da Mario'nun topu üstüne gitmiyor mu ya? Ben mi yanlış gördüm? Özette tekrar bakarız da. Orada spiker doksana giden şutu kurtarıyor falan diyor da Mario'nun şutu üstüne gitmiyor mu ya? Rafa'nın ilk şutu. İlk yarıda mıydı lan o? Dur bir Discord'a gireyim. Ya ben şunu demeye getiriyorum aslında. Evet Uğurcan güzel bir maç çıkardı. O konuda harbiden zaten kimse şey yapmaz ama öyle aman aman bir maç çıkarmadı ya Uğurcan. Ben mi yanlış düşünüyorum? Ya böyle muhteşem bir maç çıkarmadı Uğurcan yani. Hani beş tane, üç tane, iki tane böyle bir şeyler falan net yüzde yüz gol falan bilmiyorum ya. Ben doksan dakikada izledim ha maçı bu arada. Bilemedim dostum. İyiydi. Ya Uğurcan iyiydi ama Beşiktaş bence doğru hata bulamadı ya.
O Rafa'nın şutunu nasıl kurtardı ya o adam?
Bak Rafa'nın şutu. Oğlum hangi şutu ya? Ben bir ara sıçmaya ben bir ara sıçmaya gittim.
Abi Joao Mario da çekti ya.
Abi Joao Mario'nun şutu adamın üstüne gidiyor koyayım. Yani orada Uğurcanlık böyle Uğurcan aman aman bir
Selamünaleyküm.
Topuk işte.
durum yok. Topuk. E tamam onu diyorum zaten Rafa Silva'nın
Topuklu adam var.
Ha.
şutunu şey yaptı diye yüzde yüz çıkardı diye. Topuk evet.
Abi Muçi de attı ya bir tane. Muçi'ninkini de tuttu.
Ya o da üstüne.
Hep üstüne vurdular ya.
Neyse dur, özet gelince izleriz. Ya yetmiş beş dakika tek kale oynandı bu maç.
Ya biz
Ve bakalım. Bak ilk şutu diyorlar Rafa'nın. Ben o şutu büyük ihtimalle tuvalete girdiğimden kaçırdım. Özette bakarız.
ha şey evet evet.
Ama onun haricinde yani vallahi altın tepside sunulan fırsat geri çevrildi Beşiktaş tarafından. Ee, şimdi bu maçın böyle bitmesi ayın yirmi birinde olacak derbiyi de fenasal bir duruma soktu. Onu da söyleyeyim. Abi çok iyi kapandı Trabzon. Yani evet
Üzüldüm ya.
Evet ya.
evet Beşiktaş tamam, Beşiktaş e, fırsatları falan değerlendiremedi ama Trabzon çok iyi kapandı yani.
Kırmızı kart sebebi işte ya.
Hani pozisyon vermediler. Eren bence çok iyi oynadı. Oynatmadı Rashica'yı. Onun haricinde Immobile'yi iyi kapattılar. Çok fazla pozisyon vermediler.
Evet.
Hatta sırf o yüzden Immobile kendini kanada attı. Sol kanada attı. Sırf top ayağıma gelsin diye. Rafa Silva bence yine iyiydi bu arada. Ee, onun haricinde dediğimiz gibi ya Uğurcan aynı şekilde iyiydi.
İyiydi de.
Ama e,
Mario sence?
Mario'yu da ya kötü değildi Mario bence.
Değil değil mi?
Kötü değildi yani. Ee, şunu söylemek istiyorum. Ayın yirmi birindeki derbi gerçekten çok fena bir önem kazandı şu anda. Derbiyi kazanan lider oluyor değil mi? Var mı şu an ligde namağlup beraberliksiz giden başka bir takım? Şu an Galatasaray var.
Abi Galatasaray'ın şeyi yok.
Fenerbahçe Fenerbahçe ya işte tamam da hafta içi Galatasaray maç yapacak.
Bay geçmedi mi abi? Ha.
Yeneceğini düşünüyorum Galatasaray'ın zaten. Oradan derbiye gidecek Galatasaray. Direkt.
Sonra sizi yeneceğiz.
İşte onu bakacağız. Ona bakacağız.
Salı Galatasaray yenerse lider.
Bakacağız.
Salı Galatasaray yenerse lider, sonra hiç derbiye mi bakıyor?
Evet.
Evet.
Yes.
İşte ondan diyorum derbi bayağı bir önem kazandı şu anda ligde. Valla ben ne yalan söyleyeyim beyler, benim şu maçta bak Beşiktaş'ın puan kaybı yapabileceği aklımın ucuna geldi.
Kazanırsak
Ama on üçüncü dakikada yenen kırmızı karttan sonra dedim ki Beşiktaş üç dört atar.
Evet.
Yani Beşiktaş dedim üçler dörtler dedim Trabzon'u.
Abi Şenol Hoca bize çok bilenmiş abi.
Hani rahat yener dedim o saatten sonra. Okay'ın müthiş kafa vuruşu. Müthiş yere bıraktı topu.
mükemmel.
Yani
Evet ya.
Mükemmel gol.
Mert'in Mert'in yapabileceği hiçbir şey yok. Hem beklemiyor hem de bir anda bir de şeyle iddiaya girdim Aleyna'yla. Aleyna benden yeni kahve makinesi istiyor. Dakika otuz dokuz kırkta e, pardon dakika yirmide Beşiktaş bir sıfır gerideyken dedim ki Beşiktaş maçı kazanırsa kahve makinesi alacağım dedim. bir bir bitti.
<laughs>
Ee, Aleyna üzgün. Aleyna bayağı bir üzgün. Ee,
Abi sen almadın mı zaten yirmi bin liralık ya?
abi neymiş efendim? Türk kahvesi yapılacakmış. Bu kahve makinemizde bir tane kahve yapılıyormuş. İki kişiyi aynı anda yapılmıyormuş.
E şeyler var ya bu küçük olanlardan bir tane al üç yüz lira onlar.
Ben de ben de dedim ki ben de dedim ki tamam Beşiktaş yensin alayım dedim. Ee, giriyor mu iddiasına dedim. Yok e, pardon evet dedi direkt. Baktı Beşiktaş e, favori. Bir de Trabzon on kişi kalmış. Tamam dedi, giriyorum dedi. bir bir bitti. Yapacak bir şey yok aşkım. Yapacak bir şey yok. Böyle. Böyle. Yenge Trabzon'a ne sövmüştür? Vallahi ne yalan söyleyeyim, biraz sövdü. Biraz <laughs> sövdü. Trabzon'dan çok Beşiktaş'a sövdü bu arada.
Yapma be.
Trabzon'a çok, hatta Trabzon'a hiç çok sövmedi demem yanlış olur, hiç sövmedi. Trabzon'dan çok Beşiktaş'a sövdü. Nasıl atamıyorsunuz? Adamlar on kişi. Uğurcan başımıza şey kesildin. Panter kesildin.
Toplu oynamaya baksana abi.
Bunlar full Aleyna'nın sözleriydi yani. Abi top. Aa, tamam al, al git evine topu Abdullah.
Doğru diyorsun.
Topu al evine git, götür Beşiktaş'a götür. Dolmabahçe'ye götür topu. Al. Abi bu maçta puan kaybı, hele ki rakiplerinin büyük bir derbi maçı varken çok yani çok önemli bir puan kaybı ya bu. Gerçekten şu anda Fenerbahçelilerde, Galatasaraylılarda gerçekten yani çok mutludur. Eğer mutlu olmayan varsa da e, kuponu yatmıştır kesinlikle bence, çünkü dünyalar yattı maçta.
Ben de yattım.
Ee, yani Trabzon bir sıfır öne geçtikten sonra Beşiktaş'ın çevirisine atan kaç kişi vardır acaba? Sadece bunu düşünüyorum. Şakasız. Sadece bunu düşünüyorum yani. Dünyada, Türkiye'de kaç kişi vardır?
Vasat.
Açıkçası on bire on bir olsaydı Beşiktaş
Kısırdı.
Yener diye.
yener mi diye düşünüyorum. Yani Trabzon kapanmasaydı Beşiktaş yener mi diye düşünüyorum. Yine emin olamıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Evet, maçın hakkı tabii ki Beşiktaş şu maçın. Ama yani burada dakika on üçte kırmızı yiyen bir Trabzon var abi. Hiç belli olmazdı yani. Hiç belli olmazdı. Beşiktaş'ın en büyük hatası yediği korner golü. E, pardon şey vuruşu işte.
Serbest vuruş.
Serbest vuruştan yediği gol ama Okay da müthiş yani şapkadan tavşan çıkardı Okay. Bir de evet şeyi fark ettim ya. Beşiktaş kapanan takımı açmakta çok büyük zorluk çekiyor. Özellikle bu maçta. Mesela yani çok sıkıntıya girdiğini gördük Beşiktaş'ın. Mesela Rashica hiç beğenmedim. Hiç.
Hiç. Yani ne kattı Beşiktaş'a bugün Rashica?
Vallahi hiçbir şey yapmadı.
Hiçbir şey. Eren Elmalı yedi bitirdi onu.
Ne yaptı yani? Hani ne yaptı yani? Eren top oynatmadı lan Rashica'ya. Top oynatmadı yani. Muçi girdikten sonra ne yaptı? Yani ne yaptı yani? Tamamen isteksiz bir...
Immobile de oynatmadılar ki.
Bak Rashica istekliydi, yalan yok ama Muçi de var ya. Muçi o kadar isteksiz oynuyor ki. Çok şaşırdım bu arada Muçi'nin bu haline yani. İnanılmaz mutsuz belli ki. İnanılmaz isteksiz. Ee, yedek kalmayı mı artık kendine yediremedi yoksa başka bir durum mu var ya da gününde mi değil belli olmaz. Ben biliyorsunuz algı işlerini pek sevmem. Yapmam da. Ha, gününde de olmayabilir kısacası ama ay, mutsuzluğu yüzünde duruyordu yani Muçi'nin bayağı. Hakeme gelecek olursak kartlar doğru ama bir kart verilmeliydi. Bir tane kart verilmedi bu maçta. Bilmiyorum hak verir misiniz bana ama Masuaku'nun kendini yere attığı o sarı kart verilmedi.
Masuaku'nun mu? Evet.
Yani hakemin kartlarını bence bu şekilde yorumlayabilirim. Bence Masuaku'nun kendini yere atma sarısı verilebilirdi. Vermedi. Ee, ama onun haricinde öyle aman aman bir hatasını görmedim ya. Bence iyi yönetti bu arada.
Harbiden Mert'e niye verdi abi?
Ee, Simon Banza yerde yatarken işte Mert de e, niye durduruyorsun oyunu, atak devam ediyor diye geldi. Penaltıyı vermedi. Hangi penaltı lan?
Masuaku'ya yapıldı ya penaltı bir tane. Ayağına vurdu.
Hayır abi yapmayın, gözünüzü seveyim beyler ya.
Onu bahsediyor zaten.
Yapmayın oğlum, gözünüzü seveyim.
Penaltı yok orada.
Masuaku kendi takıyor ayağını orada. Şeyde bence yanlış. Ee,
Immo, Immobile'nin şeyini diyorlar işte.
oyun durdurma konusunda Mert'in yediği sarı kart, bence Mert haklı bu arada orada. İki kere yanlış oyun durdu.
Tabii canım.
Evet. Mert haklı. Orada da durdurmayabilirdi çünkü top döndü. Atak devam ediyordu. Sırf Simon Banza yerde yat. Ya o adamın neden yerde yattığı belli baba. Şimdi kusura bakmayın ama Cihan gibi bir durumu yok orada Simon Banza'nın. Simon Banza kondisyonsuzluktan orada yerde yatıyor. Yorulduğundan yerde yatıyor.
Evet.
Adam ölmüş, kaç dakika boyunca koşmuş, git gel git gel git gel, bitmiş adam. Adam orada şeyde yerde yatıyor. Yani orada durdurması bence de yanlış. Ama Cihan e, kısmına tamamen girmiyorum bile zaten.
Cihan'a çok kötü oldu abi ya.
Çok büyük geçmiş olsun. Bir de en sol köşeden bir top kapıyorlar ve Gedson'a atıyor ya. Eksik yakalıyor Beşiktaş Trabzon'u.
Evet. Evet.
Orada da avantaja bırakmıyor, faulü veriyor. Orada en büyük hatası vardı.
Aynen.
Yani bu iki durdurma pozisyonunda sıkıntıydı. Bence onun haricinde dediğim gibi bir hatası da Masuaku'ya o sarıyı vermemesiydi. Orada belki avantajı oynatsa golü bulacak yani.
Tabii dörde üçe mi ne geliyorduk orada?
Immobile penaltı.
Hangi pozisyon lan o?
Abi, Savic çekiyor ya ceza sahası içinde.
Onu görmedim. Bakarız şimdi özete koydularsa. Onu görmedim vallahi, ne yalan söyleyeyim. Endor niye yoktu? Onana yedekti. Yazıyor mu acaba?
Evet Endor'u
Yo, sakat ve cezalılarda yok Endor.
her şey kural yüzündenmiş.
Şeyi de anlamadım agalar. Immobile çıkar mıydı bu maç sizce? Sizce Immobile çıkar mıydı bu maç?
Kim oynayacak ya bir yerine?
Immobile yoktu maçta. Ama büyük kapattılar baba Immobile'yi.
Büyük kapattılar evet.
Çok fena kapattılar adamı yani. Hani bak ya, Trabzon'u şu konuda tebrik etmek lazım. Defansı gerçekten iyi yaptılar. Hani yattılar, e, zaman geçirdiler falan fistan, evet, ama atak yaptıkları her atakta da iyi kitlediler Rafa ve Immobile'yi yani. İyi kitlediler abi. Sanki top Beşiktaş'ın ayağındayken yattı mı adamlar amına koyayım? Beşiktaş atamadı. Çokça kez ya yüzde yetmiş beş toplu oynama var burada. Hani çokça kez ellerine fırsat geçti ve geçirmediler. Ya savunmayı iyi yaptılar yani. Onun haricinde Trabzon'u övebileceğim başka bir şey var mı? Yok. Ya Trabzon kötüydü bugün. Ama işte Visca'nın yaptığı hareket de çok etkili burada. Çok büyük acemilik ya. Semih iyiydi bence. Yani yedeklerden girenlerin en iyisi Semih'ti.
İyiydi abi evet.
Çok istekli bir Semih vardı.
Evet.
Ceza sahasında gol olsaydı zaten.
Ee, zaten elli kişiyi çalımlayıp attığı şut Maleiro'ya değmeden geçseydi zaten gol olsaydı bence bayağı akıllara kazınacak bir gol olacaktı. Onun haricinde Beşiktaş'ın değişikliklerinden Beşiktaş ne kazandı? Bence hiçbir şey kazanmadı. Sadece Semih. Sadece Semih istekliydi maça girdiği gibi. Ee, yani Muçi girdi, bir katkı vermedi.
Gedson diye oynadı da.
Mustafa Hekimoğlu aynı şekilde. Ben zaten yani Onur Bulut, valla ne yalan söyleyeyim. Abi Svensson ne kadar yorgun olursa olsun ben yine de Onur Bulut'u almazdım ya.
<laughs> Harbiden ne?
Ya büyük ihtimalle onu zaten atak anlamında değil de Onur Bulut'u alayım da Onur Bulut geriye koşar. Svensson'un koşacak dermanı kalmadı diye aldı büyük ihtimalle hoca. Haklı da ama atak anlamında da direkt sağ kanadı bitirdi yani. Maçın en az on dakika uzaması lazımdı. altı dakika. Kaç dakika oynattı? doksan artı dokuz mu oynattı?
yedi falan.
yedi.
Hayır ya. doksan artı sekiz mi dokuz mu?
yedi abi yedi.
sekiz mi?
Bu dokuz oynattı değil mi? dokuz dakika uzattı.
Hmm.
İlk yarı da çok uzattı ki zaten.
Ben kapadım ya erkenden.
Bir buçuk iki dakika zaten şeyden gitti. Ee, başta gitti.
Bir de Cihan'ın pozisyonu gitti.
Yani eğer uzatma gerçekten altı dakikaysa doğru oynattı bu arada uzatmayı. Ama uzatma doğru muydu? Ya altı dakika doğru muydu? altı dakika doğruysa doksan artı dokuz doğru. Ama maç artı altı mıydı? Onu bilmiyorum.
Oldu abi ya, adam bir ara yere yığıldı ya.
Bak tek bir şey söyleyebilirim. Harbiden şu konuda haklılar bence.
Böyle dışarıdan bir gözle baktığımda Masuaku'nun kırmızı kart yemesi lazımdı bence. O son penaltı da kendini bence de attı bu arada. Orada verilirse bir sarı daha verilirdi. Onun haricinde ben başka bir durum görmüyorum. Ya başka Beşiktaş'ın lehine, Trabzonspor'un aleyhine bir pozisyon daha görmüyorum yani. O pozisyon penaltı mı? Vallahi beyler ya bilemedim. Ne yalan söyleyeyim.